Merhaba arkadaşlar, yeni iki tane fenomen ürünüyle karşınızdayız. Çok sık bir ürün paylaşımı yapamıyoruz ama sizin için fayda sağlayacağını düşündüğümüz yeni ürünlerle muhakkak karşınıza geliyoruz. Bugün size Fenomen'in iki tane yeni ürününü tanıtacağım. Bu ürünlerin avantajı, faydası, size sağlayacağı kolaylıkları anlatacağım. Burada birincisi Fenomen'in 6 branştan oluşan Türkçe, matematik, fen, sosyal, din ve İngilizceden oluşan branş denemeleri var. Bir de yine 6 ayrı fasikülden oluşan her branşa özel 2018 ile 2024 arasında LGS'de çıkmış sorular ve altına benzerleri ilave edilerek hazırlanmış sorular var. İkiz sorular var. Fenomen'in meşhur ikiz soruları. Bu iki ürünü göstereceğiz. Gerçekten doğru kullanımda, zamanlaması iyi ayarlandığında ve kazanımsal takipleri yapıldığında size LGS'de her branştan artılar olacak iki tane ürün. Özellikle çıkmış sorular bence çok değerli, önemli bir kaynak. LGS MEB'in yaptığı, son yıllarda yapmış olduğu, hem MEB'in hem ÖSYM'nin TYT AYT'de yapmış olduğu bir yöntem var. Bunlardan en önemlisi de daha önceki sormuş olduğu soru kalıplarını tekrar çevirerek farklı tarzlarda sorması. Bu da sizin için iki soruların çözülmesini ve çıkmış soruların çözülmesini önemli kılıyor. Daha önce çözmüş olsanız da bu kitabı çözerken size çok farklı bir bakış açısı kazandıracağına emin olabilirsiniz. Birazdan içinde göstereceğim zaten. Bu tarafta öncelikli, yani iki sorulardan biraz daha öncelikli Fenomen'in branş denemeleri var. Branş denemeleri arkadaşlar yarısından çoğu sarmal şeklinde kazanım kazanım gidiyor. Yani şu an almanızda bir mahsuru yok. Kazanımlarını takip ederek hepsini çözmeye başlayabilirsiniz. O yüzden ilk size onu göstermek istiyorum. Şöyle paket halinde geliyor. Yani biz şu an perakende satışta kampanyalı uygun fiyattan veriyoruz. Belki internette bu fiyatları bulamayacaksınız arkadaşlar ama temin etmeniz sizin için faydalı olacaktır. Şöyle ambalajı var. Bu sene güncellediler kapaklarını. İçerikte de ufak tefek güncellemeler yapıldı ama asıl güncelleme kapakta oldu bu sene. İçerikleri gayet başarılıydı zaten. Şimdi arkadaşlar matematikte şöyle bir şey var. 12 sorudan oluşan 20 tane sarmal deneme içeriyor. Niye 12 soru? 30 dakikalık öğretmen dersi esnasında çözüp geri kalan 10 dakikada kontrolün yapılmasının bir mantığıyla hazırlanmış bir kaynak bu. Yine de sarmal olduğu için sizin tekrarlarınızda faydasını görecektir. Yani illa okulda öğretmen gözetiminde yapmasanız da evde bunun kesinlikle faydasını iyi bir takiple, yani kazanımlarını kontrol ederek, yani şu an vaktiniz var. Daha Ocak ayının başındayız. Yani kazanımlara tek tek bakıp kazanımsal durumlarınızı ölçüp ona göre geriye dönüp kontrollerinizi, konu kontrollerinizi, tekrarlarınızı yapabilirsiniz.
20 tane sarmal denemenin ardından da 8 tane tüm denemeleri kapsayan, tüm konuları kapsayan genel denemesi var matematiğin içinde. Fende de aynı şekilde yine aynı mantıkta hazırlanmış 12 sorudan 20 sarmal denemesi var. 8 tane de genel denemesi var. Bu da yine şu şekilde kazanımlarını görüyorsunuz. Kazanımlarına dikkat ederek çözdüğünüzde hangi üniteden, hangi kazanımdan ne eksiğiniz var çok rahat tespit edebilirsiniz. İnkılap'ta 32 tane deneme var. 32 föyden oluşuyor. 16 sarmal, 16 tanesi genel. Bu daha fazla sayıda içeriyor. Çünkü 10 sorudan oluştuğu için daha fazla deneme var. Din kültüründe 40 sorudan oluşuyor. Yine 20 sarmal, 20 genel denemeden. İngilizce 24 deneme var. 12 sarmal, 12 genel. Yine sarmallar öncelikli. Türkçe'de 20 deneme var. Bunda 12 soruluk değil, direkt 20 soruluk. Tüm sorular normal deneme şeklinde hazırlanmış. Bu şekilde de 10 tanesi de sarmal, pardon, 8 tanesi sarmal, 12 tanesi genel. Türkçe'de zaten konular genellikle ilerli, hızlı gidiyor. O yüzden şu an genelleri bile çözebileceğinize inanıyoruz. Branş denemeleri bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yine göstermek gerekirse. İnternette paketli satılacaktır. Bu sene güncel baskısının kapakları, görüntüsü bu şekilde. Ve asıl videoda bahsettiğim önemli kaynaklardan bir tanesi çıkmış. LGS'de çıkmış. 2018'de başlayan LGS'de 2024'e kadar çıkmış sorular ve sınav ikizleri, soru ikizleri. Şöyle Türkçeden başlayalım. Türkçe'de 140 tane çıkmış soru var. 412 tane de ikiz sorusu var. Yani burada aslında size bir tane de soru bankası bitirmiş olacak bu kaynak. Evet, şöyle üstte 2024 Türkçe'de sözcük ve sözcük gruplarında anlam konusunda çıkmış soruyu veriyor. Daha sonra altında buna benzer 4 tane benzer sorusunu veriyor. Yani size burada LGS'yi gösteriyor. Burada LGS'ye benzer 4 tane soruyu gösteriyor. Aslında ÖSYM ve MEB'in yapmış olduğu yöntemi kullanıyor. Benzer sorular hazırlayarak. Tamamen kaynak bu şekilde ilerliyor. Üste çıkmış soru, altta benzer soru. Üste çıkmış soru, altta benzer soru. Bu sizi gerçekten kesinlikle sorulara aşinalık kazanmanızı sağlayacaktır. Hem LGS formatını anlayacaksınız hem de 4 tane peşinden pekiştirmelerini yapmış olacaksınız. Bence kesinlikle çok önemli bir ürün ve bunu kesinlikle değerlendirin. Matematikte 139 çıkmış soru var. 279 ikiz soru var. Yine aynı mantık. Üste çıkmış soru, altta benzerlerinden oluşmuş sorular.
Bütün sayfalar aynı şekilde ilerliyor. 2018 LGS başladığı dönemden 2024 son yıl yapılan denemeye kadar hepsi mevcut. İngilizce'de 70 tane çıkmış soru var ve 144 tane ikiz sorusu var. Yine burada da mantık aynı. Üstte LGS'de çıkmış soru var. Altta da benzerleri oluşturulmuş. Zaten fenomeni biliyorsunuz arkadaşlar. More and More'la aynı yayın grubunda. İngilizceleri More and More desteklidir. O yüzden kesinlikle çözmenizi tavsiye ederiz. Ve İnkılap tarihinden yine 70 tane çıkmış soru var. 211 tane de ikiz soruları var. Yine soru mantıkları, hazırlanış mantıkları aynı. Üstte LGS, altta benzer soruları. Burada din kültürü var arkadaşlar. 70 tane çıkmış soru var. 239 tane de ikiz sorusu var. Yine açalım. Üst tarafta LGS'de çıkmış soru, alt tarafta benzer soruları var. Son olarak da fen bilgisi 135 tane çıkmış soru var. 291 tane de ikiz sorusu var. Yine üst taraf çıkmış soru, alt taraf benzer sorularından oluşuyor. Yani size bir son işte 6 yılın hem arşivini sunacak hem de benzer sorularını çözerek bir tane daha kaynak bitirmiş olmanızı da sağlayacak bir iki sorular seti. Genel bir tarama için, konu kazanımlarınızı pekiştirmek için de branş denemeleri fenomenin en son yeni çıkarmış ürünleridir. Yani gelecek yolunda hep fenomen yanınızda. Uzun bir süreç var yine önünüzde ve zor bir döneme giriyorsunuz. Çünkü önümüz yaz. Yaz ve bahar geldikçe gerçekten bu yarışta elenenler çok oluyor. O yüzden bu süreci çok iyi değerlendirmeniz lazım. Özellikle ilkbahara kadarki dönemde iyi bir ders alışkanlığı kazanabilirseniz, daha bir düzen sistematiğe oturturursanız baharı ve yazı iyi karşılarsınız. Düzeniniz bozulmaz. O yüzden kazananlardan olursunuz. Allah yardımcınız olsun. İyi çalışmalar diliyoruz. Başarılar.